Senden ayrılmak isteseydim bunu Antara döner dönmez yapardım. Kendi isteğinle yalan söyledin. Antara'nın kırılgan sağlığını korumak için aramızdaki sevgiyi feda ettin. Bunu söylemenin senin için ne kadar zor olduğunu biliyorum. Biliyorum çünkü ben de yaralanmıştım Guddan. Ben de kaldıramazdım. Antara'ya yalan söylemekten başka seçeneğim olmadığını gayet iyi biliyorsun ama sen, sen,
Ne olmuş bana?
senin için hissettiklerim, seninle olmak istiyorum.
Sana güveniyorum Akşat. Neden bu konuda kötü hissettiğimi bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Böyle hissetmeseydin daha çok endişelenirdim. Anlıyor musun?
Çok kabasın gerçekten. Bulduğun her fırsatta benimle alay ediyorsun. Hiç değişmemişsin.
Asla değişmeyeceğim. Senin yanından asla ayrılmayacağım Guddan. Maalesef bütün dondurmalar eridi. Yenilerini sipariş edeyim.
Hayır hayır. Sözlerin beni sakinleştirdi Akşat. Artık dondurma yemesem de olur.
Peki Guddan.
Bunu gördün mü Akşat? Kızım sana çok güveniyor.
Ne yapıyorsun?
Baba lütfen sakin ol.
<laughs> O bizim damadımız.
Damadıma karşı dürüst olamaz mıyım? Bak Akşat, kızım sana güvendiği için onun eşi olduğunu iddia etmedi. Antara'nın hayatını kurtarmak için kendi evinde kendisine misafir dedi. Antara'nın uğruna kimliğini ve adını riske attı. Sen de biliyorsun, yaptı bunu.
Baba.
Onun güvenine layık olduğunu kanıtlayabilir misin?
Baba yanlış anlıyorsun.
Hayır kızım. Bugün Akşat'ı bana savunma. Ona güvenebilirsin ama baban olarak senin mutluluğun benim için her şeyden önce gelir.
Akşat kızımın bu evdeki geleceğini güvence altına alabilecek misin? Bunu yapamıyorsan kızımın bu evde bir dakika kalmasına izin vermeyeceğim. Bunu anla.
Endişelenmeni anlayabiliyorum. Fazla bir şey söylemeyeceğim. Sadece bana güvenmeni istiyorum. Guddan'dan asla ayrılmayacağım. Geçmişim geri dönmüş olsa da bunun Guddan'ın bugününü etkilemesine ve onun geleceğini mahvetmesine izin vermeyeceğim. Sana söz veriyorum. Ailenin kayınvalidesi ve eşim Guddan'dır. Bu asla değişmeyecek. Hiç kimse bu gerçeği değiştiremez. Antara iyileşir iyileşmez ona Guddan'la evlenmiş olduğumu, bu büyük gerçeği anlatacağım. Sadece biraz zaman ver bana, tamam mı?
Akşat haklı. Onun biraz zamana ihtiyacı var.
Koşalya, şu andaki düşmanımız zaman. Kızım için bir şey yapamam, bunu biliyorum. Ama sana ihtiyacın olan zamanı vereceğim. Ama umarım bana verdiğin sözü yerine getirebilirsin. Ve ne olursa olsun kızımı destekleyeceksin.
O benim yanımda duracak. Neden durmasın? Akşat bana verdiği tüm sözleri yerine getirdi, değil mi? Beni hayal kırıklığına uğratmayacak. Ben Akşat'a tamamen güveniyorum baba.
Teşekkür ederim.
Lakshmi? Antara annemiz geri döndü. Onun hayatta olduğuna inanamıyorum. Bu harika. Neden ağlıyorsun sen? A, doğru. Ah, yeni fark ettim. Kusura bakma. Annen için üzülüyorsun değil mi? Kötü oldu, nişanlanamadı. Ve işlerin gidişatına bakınca da nişanın gerçekleşeceğini sanmam. Değil mi ama? Artık hayatında başka bir kadın var.
Annenle nasıl dalga geçebilirsin? Sarı, utanmıyor musun? Annemin ne yaptığını gördün. Ne sen, ne Durga, ne de ben bunu yapabilirdik. Antara için eşinin ailesinden vazgeçti. Annem evliliğini feda etti ama... Ama sen bunu nasıl anlayacaksın? Başkalarının acılarıyla nasıl dalga geçileceğini iyi biliyorsun. Ama annemle, cesaretiyle ve hoşgörüsüyle gurur duyuyorum.
Lakshmi, çiçekler. E, bekle dur, bekle. Durga, bunu gördün mü? Sanki annesinin değil de kendi evliliği dağılmış gibi davranıyor değil mi ama?
Her şeyi duydum. Guddan'ın fedakarlığından gurur duyuyor. Ama Guddan'ın kendini feda etmesi onun en büyük aptallığı.
Neden?
Saru şunu söylüyorum. Guddan Akşat'a duyduğu sevgiden vazgeçti. Antara ve Akşat'a yol verdi. Antara Akşat'a yaklaştıkça Guddan Akşat'tan o kadar uzağa gidecek.
Ama Durga, onun asla Akşat'ın yanından kolay kolay ayrılacağını sanmam.
Ve onun Akşat'la yakınlaşmasına da izin vermeyeceğiz.
Yani bu şekilde oynayacağız.
Kesinlikle Saru. Bu ailenin kontrolünü ele geçirmemizin zamanı geldi.
Gelinimi bu durumda görmeye dayanamıyorum.
Ben de Guddan'ı acı içinde görmek istemiyorum anne. Ne yapmalıyım bilmiyorum. Antara'ya gerçeği nasıl söylerim? Bir çıkmazdayım.
Ah, ben seni suçlamıyorum Akşat. Antara'nın hayatta olduğunu bildiğim için çok mutluyum ama bu durumun üstesinden gelebileceğimizden endişeliyim ben. Peki Antara'ya gerçeği söyleyene kadar Guddan ne olacak?
Anne, Guddan için endişelenme. Ben onunlayım, onu yalnız bırakmayacağım. Ona bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Guddan'ın kalbimdeki ve bu ailedeki yeri her zaman güvende. Onun yerini kimse dolduramaz. Buna müsaade etmem.
Umarım Antara bunu anlar.
E, dikkatli ol Antara.
Bana yardım ettiğin için teşekkür etmeliyim. Çok teşekkür ederim. Ama şunu unutma. Siz gelinin ailesisiniz ve biz damadın ailesiyiz. Bu gelinin ailesinin damadın ailesine son kez yardım etmesidir.
Bu benim görevim Antara.
Hayır, hayır. Görevin değil. Benimle ilgilenmek Akşat'ın görevi. Hatta kimsenin benimle ilgilenemeyeceğini düşünüyorum. Bunu sadece Akşat yapar. Başından beri beraberiz. O yüzden kimseye ihtiyacım olmadı. Bu arada ailen nerede?
Oh, annem ve babam eve gitti.
Sen neden gitmedin? Aa, ailenin evinde rahat değil misin?
A, Antara anne, e, şey o düğüne kadar burada kalacak. Biliyorsun, bu onun küçük kız kardeşinin düğünü. Düğün hazırlıklarını kendisi yapmak istiyor o yüzden. Senin için sorun değil, değil mi?
Hayır, kesinlikle sorun değil. Benim için iyi olacak. Burada olacaksa ona yardımcı olurum. Eşin burada değil. Evde tek başına ne yapacaksın ki? Bence bu çok iyi bir karar ve biliyor musun, rahatla. E ama Guddan, tek bir kurala uymalısın, unutma. Akşat'tan uzak dur. Aslında ben Akşat'ın etrafında kız görmekten hoşlanmıyorum. Aşırıya kaçtığımı biliyorum. Seninle Akşat arasında çok fark var. Yani senin düşüncelerin ve yaşın. Üstelik evlisin.
Antara anne, bunları düşünme. Artık döndüğüne göre çok eğleneceğiz.
Artık döndüğüme göre her şey eskisi gibi olacak. Aslında ne var biliyor musun? En çok neyi özlüyorum biliyor musun? Odamı. Akşat'la paylaştığım odamı. Sanırım beni aceleyle buraya getirdiler. Odama gitmeliyim. Oraya gitmeliyim.
A- Antara! Henüz iyileşmedin. Bence dinlensen iyi olur.
Ben de bunu yapacağım işte. Eşimin yanında huzur içinde olacağım. Başka nerede rahat edebilirim?
Saru, bir an önce Antara'yı durdurmalıyız.
Sen ne diyorsun böyle? Onun kendi odasına gitmesini nasıl durdurabilirsin? Gerçekten endişeleniyorum. Umarım Antara annem gerçeği öğrenmez. Bir şeyler yapmalıyız.
Gitmem lazım. Antara!
Evet Guddan, ne oldu?
Şey diyecektim.
Eşimin odasına gitmemi istemediğini mi?
Hayır, hayır.
Aslında bu benim hatam. Sana küçük bir kurala uymanı söyledim. Seni gerçekle yüzleştirmeliydim. Ben Antara Cindal. Akşat Cindal'ın eşiyim. Bu benim evim. Buranın her köşesi, her yeri bana ait. Nereye ve ne zaman istersem giderim. Bu merdivenleri görüyor musun? Gözlerimi kapatıp üzerlerinde yürürüm. Bu yüzden birinin bana kendi evimde ne yapacağımı söylemesinden hoşlanmam. Üzgünüm. Aslında çok açık sözlüyüm. Aklıma geleni söylüyorum. Lafı dolandırmayı sevmiyorum işte. Yani umarım sorun etmezsin.
Anne, şimdi ne yapacağız?
Biliyordum. Akşat alışkanlıklarını değiştirmez. Eskiden yüzüme bakarak güne başlardı ve artık güne fotoğrafıma bakarak başlıyor. Akşat, bana çok değer veriyorsun. Tanrı beni senden nasıl uzak tutabilir?
Antara biraz, biraz daha dinlenmelisin.
Bunca yıldan sonra evime geri döndüm <laughs> ve odamdayım. Bu duygunun keyfini çıkarmalıyım. Bu çok güzel bir duygu.
Şey, benim gitmem gerekiyor.
Bekle bir dakika. Seninle geleceğiz Guddan. Antara annemiz yıllar sonra evine döndü. Kendi odasına geri döndü. E, bu yüzden Akşat ve Antara annem biraz yalnız kalmalı. Hadi Saru.
Tamam.
Gidelim Guddan.
Keşke sen ve ben bir odaya kilitlenseydik. <laughs> Ve anahtarlar kaybolsaydı. <laughs> Seni çok özledim.
Ben de seni özledim.
İstediğin yerde uyuyabilirsin. Biliyorsun Antara annem Akşat'ın odasında. O yüzden senin için üzülüyorum. Çok şey yaşadın. Çok büyük bir fedakarlık. Evinden ve odandan vazgeçmek zorunda kaldın. Hatta eşini başka bir kadınla paylaşmak zorunda kaldın. <laughs> Bunu herkes yapamaz Guddan.
Hatta yatağından vazgeç.
Saru, küstahlık yapma. Ne kadar endişeli olduğunu görmüyor musun?
Üzgünüm.
Saru adına senden özür dilerim. Ama Guddan, sence de Saru söylediklerinde haklı değil mi? Bugünden emindin değil mi? Ama bir yanlış anlaşılma oldu. Akşat'ın geçmişini unuttuğunu düşündüm. Ve bugün Akşat odasında geçmişiyle birlikte.
Soru gördün mü? Çenesini tutamayan bugün suskun kaldı. Odasından vazgeçti. Yakındaysa evden gidecek.
Durga, onu anlıyorum ama Antara annemizle baş etmenin kolay olduğunu asla düşünmüyorum. Daha önce bizzat nasıl davrandığını gördüm, tamam mı? Ee, bak, ona karşı gerçekten dikkatli olmalıyız.
Soru, biliyorum. Ama düşünsene, onun sayesinde önce Guddan'dan kurtulacağız. Ve Antara fazla ukalalık yapmaya kalkarsa onu doğru yola nasıl sokacağımızı iyi biliyoruz.
Guddan nerede uyuyor? İyi olup olmadığına bakmam gerekiyor.
Geç oldu Akşat. Nereye gidiyorsun?
Su. Su almaya gidiyordum.
Henüz bir şey yapmadım. Neden bu kadar susadın? <laughs> Akşat, beni çok özlemiş olmalısın. Ben de seni özledim. Öğrenmek ister misin? Akşat, uzun zaman sonra görüştük. Neden kendini uzak tutuyorsun?
Dinlenmen lazım. Senin için endişeleniyorum. Lütfen.
Tamam peki. En azından beni uyut. Daha önce yaptığın gibi. Bunu yaparsın değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.